Soruyla eminim, eminim en uygun cümlelerle <clears throat> kendinizi de ekstra tanıtacaksınız. Şimdi ben insan kaynakları pers-, e, profesyoneli olarak en zor ve güzel bulduğum alan performans yönetimidir. Performans yönetimi konusunun açıkçası içinden çıkmak zordur. İnsan yönetmek, insan performansını ölçmek, değerlendirmek. Siz uzun yıllar, e, büyük bir şirketin sıfırdan kuruluşuna kadar ve yönetim kurulu başkanlığına kadar gelmiş, e, yüzlerce insanla çalışmış birisi olarak insan yönetimiyle ilgili, çalışan performansını, insan çalıştırmayla ilgili düşüncelerinizi bize aktarır mısınız? İlk soru bu olsun.
Evet, e, zorluk derecesi on puan olan bir soruyla başladık. E, şimdi e, giden arkadaşlar olunca baştan öyle başlayayım. Kendimi böyle kötü şarkı söyleyen sanatçı gibi hissettim. Ya asıl <laughs> asıl şarkılarım e, <laughs> daha sonra söylenecek arkadaşlar.
Bence sanat, sanatlara yoğunlaştığınızda.
E, o güzel sesimi dinlemeden gitti arkadaşlar. E, Erman'a e, ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Gidenlere de aynı şeyi söylüyorum. E, performans e, dediniz. E, işte birkaç dakika önce e, müthiş bir performans sergileyen Sayın e, Yavuz Bey'i burada dinledik. E, o da simitle başlamış işe. E, simit herhalde bu işin e, kökeninde olan bir iş. Ben de simitçilik yaptım. E, ben elli beş doğumluyum e, ve bizim zamanımızda e, simit sattığımız zamanlar yirmi beş kuruştu. Sizin zamanınızda ne kadar bilmiyorum ama e, işte o, o performans insanların e, içinde diye e, düşünüyorum ben. E, insanlar e, da e, bence e, bir mekanik alet gibi çalışan e, unsurlardır diye düşünüyorum. Yani mekanik e, aletin içerisine benzinini koyuyorsunuz, yağını koyuyorsunuz. E, o yağ oranı azaldığı zaman performans da düşmeye başlıyor. E, çalışanlar da bence bizler de onlardan bir tanesiyiz. E, burada performans gibi görmekte fayda var. E, insanların e, motivasyonu azaldığı zaman e, insanların performansı da otomatik e, olarak e, düşüyor. Şimdi e, birkaç gün önce hep güncel konuşmaya e, özen göstereceğim. E, bu e, sevdiğim e, haber kanallarından bir tanesi Euronews. E, böyle haberleri sunarken e, çok öz ve çok net birkaç cümleyle ifade ediyorlar kendilerini. Soru soruyor, dört tane e, kelimeyle cümleyi tamamlıyor ve e, neticeye gidiyorlar. E, çok dikkatimi çekiyor. Bizde ise Saatlerce anlatılıyor, bir şey yok ortada. Ben de saatlerce anlatanlardan biriyim, baştan söyleyeyim. Ee, çok anlatırım, ortada bir şey olmayabilir, dikkat edin. Ee, şimdi geçen gün e, Avrupa'da e, farklı bir e, konsept gelişmiş. E, biz e, çalışanlar, e, biz olarak kabul ediyoruz, ben de bir çalışanım. E, ben her zaman kendimi de en çok çalışan olarak görürüm işletmede. Öyle olmamız da e, gerekli. E, bir kariyer peşindeyiz. E, kariyer nedir? Kariyer, e, İngilizce sözcüğüne baktığı zaman, ki ben İngilizceyi sonradan öğrendim e, Yavuz Bey. E, Fransızca öğrendik ama e, on yedi sene eğitimden sonra cümle kuramadık. O da ayrı konu. E, eğitim <laughs> ve metot yanlışlığından dolayı. Sonra işte İngilizceyi öğrendik. E, kariyer e, taşımacı, ulaştırma e, nakliye e, anlamını ifade eden e, Fransız kökenli bir e, İngilizce e, versiyonu Türkçe'ye leşmiş bir kelime. E, ve e, hayatı e, insanları bir yere taşıma anlamı ifade ediyor. E, bir yere taşırken de e, işte bilgi ve birikimle taşıma e, önemli. Aslında insanlar belli bir yaştan sonra ömrünün sonuna kadar kariyer e, edinmek zorundalar. Ama kariyer edinirken de ilerisini görmek zorundalar. Niçin kariyer edineyim? Neden kariyerim olsun? E, amaç ne? Çok güzel bir yaşantı varken neden e, çalışayım diye düşünürler genel olarak. Avrupa'da da bu sıkıntı var. E, bakın Euronews iki kelimeyle anlattı. Ben kaç kelime kullandım. Halen daha Euronews'in anlattığı konuya gelemedim. E, konu şu. Artık Avrupa'da kooperatifleşme var. Yani çalışan insanların işine sahip çıkabilmeleri için ve küçük KOBİ'ler uzun ömürlü olsun, bilgi birikimlerini yaşatsınlar diye artık Avrupa Birliği'ndeki ülkeler kooperatifleşmeye yönelmeye başlamışlar. Ve şu anda Avrupa'da kooperatif şirketlerinde çalışan insan sayısı beş milyon civarına yaklaşmış. Ee, bu şu demek, e, insanlar çalıştığı iş yerlerinde eğer geleceği göremiyorlarsa kariyer mariyer umrunda olmuyor insanların, açıkçası bu. E, dolayısıyla işverenler e, çalışanlarına hedefleri göstermeliler e, ve hedefli gösterecek e, ortamı oluşturma zorundalar diye düşünüyorum.
Burada kooperatifleşmeden kastınız e, çalışanların.
Çalışanların çalışmış olduğu şirkete ortak olmak şartıyla kooperatifleşmeye gidiyor ve özellikle de Fransa ve Almanya başta olmak üzere müthiş bir şekilde destek evet veriyorlar ve beş milyon civarında çalışan sayısı Olmuş Avrupa Birliği ülkelerinde.
Hı hı. Anladım. Çok büyük bir rakam. beş milyon. Peki yine bu insan kaynaklarıyla ilişkilendirerek e, sorayım. E, biz e, ya da ben, tüm diğer arkadaşlarım adaylarımızda e, nitelikleriyle ilgili özellikle biz mülakatlarda şuna çok dikkat ederiz. Üniversitede ya da bulunduğu herhangi hangi okuldan mezun olursa olsun bir sosyal faaliyete, e, bir kulübe üye olmuş mu, aktif görevler yapmış mı? Bunun önemli olduğuna inanırız. Ben bunun ne, ne tip bir önemi olduğunu sizden de dinlemek isterim. Çünkü baktım e, sizinle ilgili araştırmalarımda birçok e, derneğin, e, kulübün çok etkin bir üyesi, başkanı olduğunu gördüm. Bunun hayatınızdaki öneminden bize bahsedebilir misiniz biraz?
Şimdi tabii sosyal olma bireylerin ve demokrasiyle yönetilen toplumların bence olmazsa olmazları. Bunun yanında sivil toplum örgütleri de bence demin insan vücudunu ele almıştık, mekanik olarak yönettik. Yine aynı şekilde örnek verecek olursak sivil toplum örgütleri vücudun kılcal damarları diye tabir edebiliriz. Sivil toplum örgütleri demokrasinin de olmazsa olmazları. Ona bir örnek verecek olursak, bugün NOSAB benzin alıyorum ben. Yolda giderken adresi sorarken NOSAB diyoruz. Veyahut da çarşıda pazarda benden habersiz NOSAB kelimesi geçiyor. Ben bundan müthiş keyif duyuyorum. İsim ne koyduğum bir organize sanayi bölgesi. E, yarattığımız bir organize sanayi bölgesi. Bu organize sanayi bölgesi yaratan bir sivil toplum örgütü oldu. NİLSİAD, yani Nilüfer Sanayi İş Adamları Derneği bir araya geldi. Türkiye'de e, olmayan bir şeyi gerçekleştirdi. Yani organize sanayi bölgesi hiç mi yoktu? Organize sanayi bölgesi çoktu ama Türkiye'nin ilk özel organize sanayi bölgesini oluşturdular ve bize göre bir yasa çıkarttılar. Daha sonra bu hepsini aynı e, düzeye getirdiler, standartlaştılar e, ve biz organize sanayi bölgesi olduk. E, bunu oluştururken sivil toplum örgütünün oradaki gücünün önemini e, gördük. E, sivil toplum örgütünün gücünü görmeden önce biz sürekli o zaman Nilüfer Belediyesi'nin başkanı başka bir arkadaşımızdı. Ona gittiğimiz zaman e, ya dedi bir gün e, yolumuz yok diyoruz, suyumuz yok, elektriğimiz yok, şuyumuz yok falan. Bir gün dedi ki ya kardeşim dedi, e, nereden geliyorsunuz? Mirali Çavuşköy Sanayi Bölgesi'nden geliyoruz. Ne istiyorsunuz? Valla işte dedik bizim yolumuz yok, elektriğimiz yok, suyumuz yok. Ya dedi apartmanın bile bir başkanı var, yöneticisi var. Sizin yok mu böyle bir derneğiniz veyahut da yönetim kurulunuz falan deyince biz derneği o zaman oluşturduk. O güne kadar ben sivil toplum örgütlerinin içerisinde var idim. Ama sivil toplum örgütleri içerisinde var olduğum zaman konuşmasını ve sivil toplum örgütünün nasıl kurulacağını öğrenmiştim. Daha sonra da bunu gerçekleştirdik. Yine çok uzun cümleler Kullandım ben. O Euronews gibi ben algılamıyorum konuyu diye düşünüyorum yani.
Yo yo, bence yine Euronews gibi oldu bence.
Evet.
Şöyle, e, ben de o zaman sorularımı Euronews gibi sorayım.
Evet, güzel.
<laughs> Şimdi e, masada bir kitap var ve bana e, bu kitabı, kendi yazdığınız kitabı imzalayarak verdiniz. Özellikle çok teşekkür ederim. Bunu her zaman saklayacağım. Aynı zamanda yine sizinle ilgili araştırma yaparken e, köşe yazı, e, yazılarınızı gördüm. Bursa'da Yaşamak diye sizin bir köşe yazınız mesela beni çok etkiledi. Ben de bir Bursalıyım. Şimdi o zaman bir de resim hobinizden bahsettiniz bana. Biraz hobilerle ilgilenelim. Yani sizin için hayatınızda hobinin önemi ne? Tüm bu iş yaşantınız için.
Ee, aslında her e, iş e, sahasında geçmiş olan sanatçının bir hikayesi var. Daha doğrusu benim yaşadığım. Herkesin bir hikayesi var. Yavuz Bey demin çok güzel ifade etti. Çok dikkatli dinledim sizleri. Ee, soruların, soruya da cevap verdi. Sevmek dedi. Bir işi yaparken sevmek. Ee, bence bir işi yaparken sevmek e, çok güzel bir duygu. E, hobi derken de e, şöyle söyleyeyim. E, bazı insanlar vardır, maymun iştahlıdır. Ben de onlardan bir tanesiyim. E, çok hobim oldu benim. Para koleksiyonu, pul koleksiyonundan başladık. Aklınıza e, hayatta yaşadığımız her şeyle ilgili e, hobilerim olmaya başladı. Bu e, herhalde yaşama sevinci diye düşünüyorum. Veya ben yapabilirim diye düşünüyorum. Bir de e, geçmiş tecrübelerimden bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Ama e, bir Avrupalı gibi bizim Türk toplumumuzun hobisi yok diye düşünüyorum. E, bir arkadaşım söylemişti. E, bir Alman firmayla iş yapıyor. Ya e, demiş, sizin hobiniz var mı? Var demiş. Ne yapıyorsun? Maça gidiyorum demiş. Ya o hobi sayılmaz demiş. Yani genel bir aktivite. E, sinemaya gidiyorum, o da hobi sayılmaz falan. E, e, akşam eve gidiyorum demiş <laughs> falan. En sonunda. E, yani bir e, hobi olan e, toplum değiliz maalesef. Bu da şundan kaynaklanıyor. Önce e, karnımızı doyuracağız, önce iş sahibi olacağız, arkasından sosyalleşeceğiz diye düşünüyorum. E, ama benim tavsiyemle bu iş olmaz. Herkesin içerisinde mutlaka gönlünde yatan bir hobi vardır. Ben e, kitabı yazarken e, bilinçli olarak yazıyorum. E, efendime söyleyeyim, resim yaparken de bilinçli olarak yazıyorum. Onların altında yatan sebepler var. E, kitabı niçin yazıyorum? Bir kitaptan esinlendiğim için e, kitap yazıyorum. E, dünyada birçok toplum soykırım geçirmiştir. Bunların bir tanesi de Yahudilerdir. Yahudilerden başka soykırıma uğrayan dünyada farklı toplumlar da vardır. Ama Yahudiler e, birbirlerine hep nasihat etmişlerdir. Yaşadığınız anıları, soykırımı, başınızdan geçen bütün olayları devlet oluncaya kadar yazın, hatıralaştırın demişler ve Jap-, e, bütün Yahudiler e, bütün yaşantılarını hatıra e, defterleri şeklinde veyahut da günlük şeklinde tutmuşlar.
Günümüzde de bol miktarda Yahudilerle ilgili film seyrediyoruz ve kitap okuyoruz. Ve e, o zamanki sıkıntılarını günümüze bu şekilde taşımışlardır diye düşünüyorum. Ben de e, bizim jenerasyon gerçekten e, çok çekti. Gerçekten de çok sıkıntılar çektik. E, biz sıfırdan, e, yoktan var olmuş sanayicileriz. E, dolayısıyla da e, yapmış olduğumuz, e, e, görmüş olduğumuz sıkıntıları, yaşamış olduğumuz sıkıntıları bizden sonra gelecek o, e, nesillere iz düşebilmek adına yazıyorum. E, bu, bu benim ikinci kitabım. Herhalde beş tane daha kitap yazacak kadar anım var. Serdar arkadaşımız çok iyi biliyor. E, sürekli günlük yaşantılarımı e, şey yapıyorum, e, e, not olarak düşüyorum. Çocukluğumdan beri, daha doğrusu bin dokuz yüz altmış yedi yılında Bursa'ya geldiğim günden itibaren günlük olarak e, hatıralarımı hep not düşüyorum. Onlar aşağı yukarı bin altı yüz sayfa şeklinde. Bunları işte fırsat bulursak bir gün kitaplaştıracağız. E, ve benden sonraki e, insanların da işte sıfırdan belli bir noktaya gelen insanların hayatı gerçekten de toplumda dikkat çeken bir unsur. E, bir öğretmen babanın yedi tane çocuğu e, kalkıp Kars'tan Bursa'ya geliyorlar ve e, belli bir noktaya geliyorlar. Bunun hikayesini mutlaka gelecek nesillerin bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben bu kitabı yazarken, Rosaf kitabını yazarken Rosaf'ı tek başımıza yapmadık. Takım, e, bir takımla ilgili başardık ama bu kitabı yazarken ben başka sanayicinin de hayatını anlattım. Yavuz Bey'in de hayatını anlattım. Başka işverenlerin de hayatını anlattım. Yavuz Bey okumadı kitabımı, e, öyle tahmin ediyorum ki okuduğu zaman kendi hayatını e, bulacak, kendi yaşantısından kesitler bulacak. E, yani gerçek bu. Birisinin çıkıp da yazması lazım diye düşünüyorum. E, çok kısa cümlelerle bitirdim bu defa.
Peki, haftanın biyolojik sorusu.
Evet.
Bu yoğunluğu nasıl yönetiyorsunuz? Zamanınızı nasıl yönetiyorsunuz?
E, şimdi e, ben sitede oturuyorum. yüz iki e, aile oturuyor sitede. Eskiden köydü orası. Fethiye köyüydü. Gene köyde kaldık. E, valla benim kaçta işe gittiğimi bütün site biliyor. Ee, ben ondan on birden aşağı işe gitmem Yavuz Bey. yedi dediniz, ben şaşırdım. Ee, <laughs> maalesef öyleyim. Ee, burada e, yalan söylesem Sibel Hanım var burada. O diyecek gelmiyor Yalçın Bey on birden aşağı. E, hayatım hep böyle. E, yani çalışma döneminde işim müsait olduğu için dört yıllık e, işçilik hayatımda da e, pozisyon ona müsait idi. E, o şekilde gittim. Sonradan da böyle gidiyorum. Kalkarım, kahvaltımı yaparım, gazeteleri okurum. onda, on birde e, giderim. Ama e, o kadar yoğun dönemler geçirdik ki e, bir taraftan e, sanayicilikle uğraşıyoruz. Bir taraftan da o organize sanayi Bölgesi'ni yoktan var etme mücadelesiyle uğraşıyoruz. Böyle bizim biz normal bir e, sivil toplum örgütü değil. Ben Organize Sanayi Bölgesi e, kurulduktan sonra e, bu işler bittikten sonra bırakacağımı söylemiştim. on yılda bitirdim ve bıraktım. E, bir taraftan yol, bir taraftan kanalizasyon, bir taraftan arıtma, bir taraftan telekomünikasyon, bir taraftan e, diğer organize sanayi bölgesinin başka hizmetleri, bir taraftan imar, belediye oldum resmen. Bu arada yazıda yazıyorum, kendi işime de gidiyorum. E, ama yine de saat on birde işime gidiyorum. E, bunun altında yatan e, gerçek şu, e, çalışmış olduğunuz ekip e, mutlaka e, işi bilmeli diye düşünüyorum. İyi e, organize edilmiş e, ve bir iş planlaması ve e, bilgi konusunda bilgiye inanan ve size inanan iş arkadaşlarıyla çalışmak, sizin de inanmanız e, şartıyla bence zamanı bu şekilde çok rahat idare edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama o benim e, tavrım. Siz bana inanıp da saat on birde işe giderseniz e, işinizden olursunuz. <laughs> Onu da baştan söyleyeyim. E, evet, ama tabii on birde gidip de e, altıda mı geriye dönüyoruz? Hayır. O, o işimin bittiği saate kadar oradayım. Bu arada e, zaman derken Yavuz Bey çok örnek veriyorum. Kusura bakmayın. Keşke konuşmasaydık. Ben sizden sonra konuşsaydım. E, bu kadar e, bahsetmezdim. Siz de çok gezmişsinizdir. E, Kore'ye gittik. E, gezdik. E, bir Türk çocuk bizi karşıladı. Rehberlik o yapıyor falan. Çocuk bize şöyle bir ifadede bulundu. E, ya dedi ki e, Japonya'da Kore'ye e, vize uygulamıyormuş Türklere. E, bir türlü anlayamadım. Ben de Avrupa vize uyguluyor, kızdım, Kore'ye geldim, pişman oldum dedi. Neden dedi pişman oldun? Yani onlar demek ki Türkleri iyi tanıyormuşlar, onun için vize koymamışlar. Hangi yönünü tanıyormuşlar diye sordum çocuğa. Bizim çalışmadığımızı, çalışmama yönümüzü tanıyormuşlar. Burada hastalık çeşitlerinden bir tanesi de hani kalp krizinden öldü, affedersiniz, kanserden öldü falan filan. Burada bir de başka bir hastalık çeşidi var. Çatlayarak öldü. Çok çalışmaktan çatlayarak ölme diye bir hastalık çeşidi var. Gerçekten de var. Ee, orada hiçbir e, çalışan e, işverenden sonra iş yerini terk etmezmiş Kore'de. Onun için de Türkler bir ziyarete gelip bir daha gelmezlermiş vizesiz olmasına rağmen. Yani bu işin tabii esprili yönü, espritüel yönü ama gerçekten de e, çalışan toplumlar, e, Japonlar, Koreliler e, Zamanı da iyi kullanıyorlar ve zamanı da fazla kullanıyorlar diye düşünüyorum. Öyle mi olmamız gerekir? Onu da bilmiyorum açıkçası.
Ben de kendi fikrinizle evet. Örneği geliştirmeyeyim. Ben son soruyu gelecekle ilgili bir soru olarak tasarladım size. Şimdi en yaygın ve güncel kavramlardan bir tanesi inovasyon. Bir önceki sunum, diğer sunumlarda da e, gördük. Sizce inovasyon gelip geçici bir moda bir kavram mıdır? Yoksa Türkiye, Bursa, özellikle kendi işletmeniz, siz inovatif, yeni ürün, hizmet üretebilir, gerçek anlamda sürdürülebilir bir biçimde e, işletmeler, toplum olabilecek miyiz? Neler?
Ee, tabii inovasyon e, e, yenilenme hareketi. Aslında bizim birazcık e, yakın tarihimize geri gittiğimiz zaman Osmanlı döneminde yenilikçilik hareketleri olmuş. Yani inovasyonu e, yapmışlar fakat be-, becerememişler. E, bizim topluma geçtiği zaman e, ben e, bir kitabım daha var. E, özellikle yazarken e, İngilizce terim kullanmamaya çalışırım. E, yenilikçilik diyelim.
Yenilikçi.
Evet.
Evet.
E, tek kelime kullanmam. E, kullanmamaya gayret ederim çünkü karşılığı var. E, yani kullanmamamın altında yatan sebep de şu. İngilizce bilmediğim için İngilizce bilenlere gıcığım. E, çok fazla e, kelime kullanıyorlar. Ben de hiçbir şey anlamıyorum. E, çıkışta da soruyorum. Ne anlattı arkadaş? Valla ben de anlamadım falan diye çok kişiden duyuyorum. E, geçen gün inovasyon dediğiniz için e, YETAŞ'ın genel müdürü bu şekilde konuşunca yüzde seksen İngilizce konuştu. İnovasyonu anlattı. Ben de bir şey anlamadım. Yani e, ben Türkçe e, bölümü